Türk halk müziğinin efsanesi, Bozkır'ın bülbülü Muharrem Ertaşoğlu, Orta Anadolu Abdal müziğinin son temsilcisi Yaşar Kemal'in deyimiyle Bozkır'ın tezenesi, garip doğan ve gariban ölen gönül aşkının tek sahibi, gariban babası Neşet Ertaş. bin dokuz yüz otuz sekizde Kırşehir'e bağlı Çiçek Dağı'nın Kırtıllar köyünde doğdu Neşet Ertaş. Babası Abdal geleneğine bağlı bağlama ustası Muharrem Ertaş, annesi Döne Ertaş'tır. Küçük yaştan itibaren babasının yanında abdal olmuş, enstrüman çalmayı öğrenmiş, bir bakıma küçük yaştan garip olmuştur.
Neşet Ertaş da Kırşehir'de bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Kırtıllar'da doğuyor. Daha sonra bu Abdal geleneğinden gelen bir ozanımız. Yani e, babadan oğula müziği öğreniyorlar. Babasıyla düğünlerde müzik çalarak e, öğrenmeye başlıyor. Önce köçek olarak devam ediyor. Sesi güzel olduğu için daha sonra bağlama ve kemana geçiyor.
Muharrem ustaydı, bunu dinledi. Şimdi abdallık e, yani bundan asırlar önce tabi abdallar e, o dönemde İran Horasan'dan e, Anadolu'ya göç etmişler ve Anadolu'nun birçok bölgesine, yöresine dağılmışlar. Tabi diğer yöredekiler de çeşitli işlerde, mesleklerde çalışmışlar ama bu Orta Anadolu'daki abdallar genellikle geçimlerini sağlamak için, geçim kaynağı olarak müzikle uğraşmışlar. Saz çalmışlar, keman çalmışlar, davul zurna. Yani herkes e, neyi becerebiliyorsa, e, en güzel hangi enstrümanı çalabiliyorsa onu icra etmeye çalışmış. Gönül velisinin eyledin dünya.
on iki yaşında annesini kaybetti küçük Ertaş. Babası ve kardeşleriyle şehirden şehire sürüklenen hayat öyküsü böylece başladı. Sadece ilkokulu bitiren Garip, babasının izinden gideceğini o zamanlardan seçmiş olacak ki şu soruya verdiği cevapla kaderini belli etmişti. Kimden etkileniyorsun müzikte? Ben sadece babamdan etkileniyorum diye cevap vermiştir.
Aman gönülü kırmızıdan bile renkten bilmeden.
Sevgili dinleyiciler, huzurlarınızda sizlere sevgi, saygı, hürmet sunarım.
bin dokuz yüz ellili yılların başlarında T R T Ankara Radyosu'nda canlı olarak yayınlanan bir programda babasına ait bir bozdağı çalarak adını ülke genelinde duyurdu. yirmi yıllık bir abdallık onu T R T'ye on beş günde bir davet ettirdi ve misafir mahalli sanatçı sıfatını alan Garip, Ankara Radyosu'ndan tüm Türkiye'ye uzanan serüvenine böylece başlamış oldu.
Gülüşün gülden güzel.
bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul Unkapanı'nda ilk e, taş albümünü, e, plağını çıkarıyor. E, Neden Garip Garip Ötersin Bülbül diye. Daha sonra Ankara'ya geliyor. Ankara'da <clears throat> e, Ankara Radyosu'nda Yurttan Sesler programında e, bu e, söylemeye başlıyor. Ahi Gazinosu'nda geceler çalmaya başlıyor. Bir de Kır, e, Ankara'da müzik evi açıyor.
Senin için terk ederim büsbütün bu dünyayı.
Halk konserleri vermeye başlamıştı Ertaş. O içten sıcacık kelimeleri ve samimi halleriyle izleyenleri büyülüyor, şarkıları artık dillerden dillere dolanıp duruyordu. İki yıl İstanbul aşkından sonra Ankara'ya, kendi deyimiyle Anakara'da sahne almaya başladı. Tüm Türkiye'yi gezen Ertaş her şehirdeki sevenlerine ulaştı, gönüllere karıştı. Sevenleriyle ortak bir bağ kuran Ertaş, bir röportajında sorulan soruya o kadar içten bir yanıt verdi ki, röportajı yapan muhabir gözyaşlarını tutamadı. Neşet Usta, konserden para alacak mısın?
Sel gizli gizli bir tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy.
Ben talebelerin cigara ve ekmek parasına dokunmam. Varsınlar gönüllerince eğlensinler.
Hapishanelere güneş
Almanya'da verdiği bir konser sonrası Türkiye'ye dönerken ehliyetsiz araba kullanmaktan dolayı Yugoslavya'da üç ay hapse mahkum edilen Ertaş, Hapishanelere Güneş Doğmuyor türküsünü bu sırada besteledi.
Günüm dolmuyor.
Ertaş'ın hapishanede olduğunu öğrenen Yaşar Kemal, kendisine İnce Mehmet romanını gönderip kapağına Bozkır'ın tezenesi, sana geçmiş olsun, sakın üzülme yazmasıyla hayranları artık Neşet'e Bozkır'ın tezenesi diyordu.
Yok mu hapishane beni arayan?
Kaşların kara kara da amanın Leyla, Leyla. Kaşların kara kara da amanın Leyla, Leyla.
Askerden döndükten sonra Ankara'da bir saz dükkanında tanıştığı, ileride onun için türküler yaktığı Leyla'sıyla babası Muharrem Ertaş'ın onayı olmamasına rağmen aşk ile evlendi.
Senin için yanarım da amanın Leyla, Leyla. Senin için yanarım da amanın Leyla, Leyla. Kerem misalin ararım böyle ya.
O zaman babamdan öğrendim sazı, engin gönülünen Hakka niyazı. O yaşımda yaktı bir ahu gözü, Mecnun gibi çölde kaldın dediler.
Yazımı kışa çevirdin, kar yağdırdın başa Leyla'm. Viran oldu
Ankara'da müzik evi açıyor. Orada Leyla ile tanışıyor. E, Leyla'dan üç tane çocukları oluyor. Daha sonra ayrılıyorlar. Ve çok enteresandır. Günümüzde insanlar ayrıldığı eşini öldürürken Neşet Ertaş ayrıldığı eşine üç tane türkü besteliyor. Bir tanesi Yazımı Kışa Çevirdin, Amanın Leyla ve Evvelim Sensin, Ahirim Sensin diye.
Viran oldu.
Bu evlilik yüzünden babasıyla arası açıldı Ertaş'ın. Lakin o yılmadı, babasıyla türkülerle iletişim kurmak istedi.
Aslı bozuk alma dedim evladım, evladım.
Aslı bozuk deme, gel şu insana, ya dost ya dost ya dost dost.
Ertaş bin dokuz yüz yetmiş altı yılında alkol ve sigaraya bağımlı hale geldiğinde sahne ortasında felç geçirdi. Gönül Dağı'nı seslendiren Ertaş, parmaklarının hissizleştiğini fark edip şarkısını yarıda keserek acile kaldırıldı. İki yıl süren tedavi sonuç vermeyince ağabeyi tarafından Almanya'ya çağrılan Ertaş hem işsiz hem yoksuldu artık. Tedavi sürecini tamamlayan Ertaş Türkiye'ye küstü. Avrupa'da sanat hayatına devam eden Ertaş sonunda memleket hasretine dayanamayıp on yıl aradan sonra Türkiye'ye geri dönüp ilk konserini Harbiye'de verdi. Artık halkın sanatçısıydı kendi deyimiyle.
Rip başa aman
O zaman ikramları içkidir. Tabii o sofrada içiliyor. İçmesen olmaz. Tabii öyle içe içe bu memlekette benim adım bir de alkole çıktı. Parmaklarım tutmaz oldu. Bir leblebi çiğnemek ağır bir iş görüyormuş gibi gelmeye başlamıştı bana.
kama kardeşe bir ayrılık, bir yoksuzluk, biri de
yirmi sene Almanya'da kalıyor. Sonra bizim genel müdürümüz Bayram Bilge Tokel var. O e, ikna ediyor ve Türkiye'ye getiriyor iki binli yıllarda. E, Neşet Ertaş'a dört tane T R T'ye e, film hazırlıyor. Bozkurt'un Tezenesi diye. Ve Neşet Ertaş ilk Harbiye e, açık hava tiyatro şeyinde, sahnesinde Türkiye'de ilk sahnesine başlıyor. Ve daha sonra da işte e, değişik yerlerde e, icra ediyor e, eserlerini. Neşet Ertaş'a e, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Üstün Hizmet Ödülü veriliyor. Kendisine e, İstanbul Üniversitesi tarafından Fahri Doktora unvanı veriliyor. Bir de UNESCO tarafından Yaşayan İnsan unvanı veriliyor. Ayrıca e, Demirel'in e, devlet başkanlığı döneminde kendisine devlet sanatçılığı unvanı veriliyor. Fakat kabul etmiyor çünkü ben diyor halkın sanatçısıyım diye.
Neşet Ertaş için biraz anlaşılması zor gibi gelebilir. Garip bir hayat yaşaması ama gerçekten garipti Neşet Ertaş.
Hoş geldiniz diyorum. Ben gelemediğimin nedeni üzerinize afiyet. Bir rahatsızlık geçirdim. Halen doktor kontrolünde olduğum için gelemedim. Üzgünüm. İnşallah kısa zamanda sıhhatıma kavuşup yine sizlerle beraber olmak istiyorum.
Büyük Usta yirmi beş Eylül iki bin on iki tarihinde İzmir'de tedavi gördüğü hastanede ileri evrede prostat kanseri nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Söyleyecek türkülerim var biraz daha. Kalırsam daha çok aptal sevindiririm diyen Ertaş, vasiyeti olan ben göçersem bu diyardan ustam Muharrem Ertaş'ın ayağının dibine gömün beni.
Ayak, ayak, babam, babamın ayak ucuna bir taş diksinler. Sadece babamın ayak ucuna adımı yazsınlar. Mezar istemiyorum.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada sen beni görünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Kendi deyimiyle uzun lafın kısası ölüm hiç yakışmadı ustaya. Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı diliyoruz ustaya. Nurlar içinde kal ustam.
Neşet Ertaş Gönül Evi iki bin on beşte açıldı. Tarih kokan bu müzede eskiye dair ne ararsanız var.
Ee, Eyüp Temur, Kültür ve Turizm İl Müdür Yardımcısı. Burası Neşet Ertaş Gönül Sultanları Kültür Evi. Ee, burada e, yirmi beş Eylül iki bin on iki yılında vefat eden Bozlak Ustası, Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın e, adını taşıyan kültür evi. E, bu oda e, Kırşehir ozanlarımıza ait. Bir başka oda e, Neşet Ertaş'ın odası. Bir başka odamız e, Kırşehir'deki evliyalar ve erenlere ait odalarımız var. E, bazı yerlerde e, Türklerin kullandığı müzik aletlerinin teşhiri var. Üst katta ise e, iki tane haritamız var. Birincisinde e, Türklerin ne kadar e, müzik aleti kullanmışlarsa e, kullanıldıkları coğrafyaya göre harita üzerinde yeri var. Bir başka yerde de ne kadar Türk ve Müslüman e, şair, ozan, evliya, eren, aşık varsa bunların doğum yerlerine göre de coğrafya haritası üzerinde yerleri var.
Ben Burhan Ertaş, e, bin dokuz yüz yetmiş bir Kırşehir doğumluyum. E, iki bin yılında kurulan Kırşehir Ustalar Müzik ve Oyun Topluluğu e, ses ve saz sanatçısıyım. Kültür Bakanlığı'na bağlı. E, yirmi bir senedir bu e, kurumda görev yapıyoruz. E, yurt içi, yurt dışı birçok programlarda, konserlerde, festivallerde e, birçok etkinliklere e, halen gidip geliyoruz. Ben e, Neşet Ertaş'ın akrabasıyım. Amca çocuklarıyız.
Bir de ölümsüz ustayı ölümsüzleştiren android bir robotu dahi mevcut. Kendi giysilerinden ve kendi sazından ve yine kendi sesinden büyük ustayı ölümsüzleştiren robot çok yoğun ilgi görüyor.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen, neredesin sen?
Kırşehir Valiliği üzere dünyada tek olan insan robot heykeli sadece garip abdalımıza ait. Sanatçı Adil Çelik, usta ezgileriyle büyümüş ve severek yapmış bu robotu. Tam bir buçuk ayda. Gelelim bir de abdalımızın Güzel Sanatlar Fakültesine. Düşünün, öyle bir isim ki abdallarına bıraktığı ve ücretsiz kayıt yaptıran ve sınavlarında bozlak okutulan bir üniversite.
Atın olan aman el atına binerim aman.
Profesör Doktor Kubilay Kolukırık, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü Başkanıyım. E, tabii bizim e, Kırşehir Ahi Evran Üniversitemizin e, Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültesi iki bin on iki yılında e, kuruldu, e, karar çıktı. E, o günden bu tarafa e, iki bölüm e, olarak devam ediyoruz. E, bölümlerimizden bir tanesi tabii ki müzik bölümü, e, diğeri de el sanatları bölümü.
Ben Kırşehirli Neşet Doğan, Kırşehir Neşet Ertaş Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisiyim. Kara kuşun aman yavruların tavada aman. Yavru şahan kimseye vermez avını da aman. Ah aman aman, ben dayanamam. Yoldan geldim yorgunum aman.
Son olarak Neşet Ertaş'ın çocukluk arkadaşı, mahalle arkadaşı ve ilk sazını ondan aldığını öğrendiğimiz Ayşe ablamız. Nota bilmem ben diye başlayan sohbette yüzlerce başarı ödülü kazanan ablamız Muharrem Ertaş ve Neşet Ertaş ile ilişkisini bakın nasıl özgün anlatıyor bizlere.
Muharrem Ertaş devamlı eşek sırtında gider gelirdi, saz elinde, eşek eşeğe binerdi. Oradan buradan on başka bir düğüne, oradan başka bir düğüne gider gelirdi ve bunları biz hep görürdük yani. Biz onlarla beraber yetiştik, biz onlarla büyüdük. Neşet Ertaş'ı gerçekten hani öyle yalandan şeyden değil, gerçekten seven bir e, ozan olarak Ee, ona mesela kendim şiirde yazdığım için kendim ona bir gün oturdum, hususi şiir yazdım. Şiiri günlerce, aylarca bestesiyle uğraştım. Onu isterseniz şimdi size çalıp söyleyeyim. Neşet Baba Kırşehir'in ozanı, yoktu onun yarasını saranı. Alamadan gitti o Leyla'sını, acılar içinde gitti ozanı.